Şimdi şekildeki kapta eşit kütlede ideal davranışta CH4 ve SO2 gazları bulunuyormuş. Kısmi basınçlar arasındaki ilişkiyi falan sormuş. Bir yorumlayalım bakalım. Bu arada bilgisayar maldan soru. Denemelerinden. 2022 olması lazım denemenin şeyi. Şimdi eşit kütlede ise bununki zaten 64. Bununki 16. Zaten sık karşımıza çıktığı için biliyoruz artık. O zaman bunu 4 mol alırsak buna 1 mol alırız. Şimdi P çarpı V N dediğimizde burada hacimler eşit olduğuna göre basınçla mol sayısı doğru orantılıdır. Yani CH4'ün basıncı SO2'nin basıncının 4 katı olması doğru olmuş olur. Çünkü mol sayıları 4'e 1. Difüzyon hızları neydi? Tx bölü MA diyorduk. Sıcaklıklar aynı koşullarda olduğu için aynı ama MA'ları hatta hesaplayalım. Bununki 16, bununki 64 ya. Bu o zaman 2V ise bu V'dir. Karekökten alarak yaptığımızda. 1'e 4 ya işte. 1'e 2 oluyor. Hacimleri aynıdır. Gazlar bulundukları kabın şeklini alır. Hatta yazalım şuraya, gazlar bulunduğu kabın şeklini alır. Öz kütleler arasındaki ilişki, öz kütle neydi? D eşittir M bölü V. Bulunduğu hacimler aynı. Kütleleri de aynı. Öz kütleler de aynı o zaman. Yani arada 4'e 1'lik bir ilişki yok. Yani cevabımız ne oldu? 1 ve 3.